İşleminin sonucu kaçtır? İşlem önceliğine göre gidelim. İlk olarak çarpmayı yapmamız lazım. 16 çarpı 4 64 eder. 27 bölü 3 9 eder. 64'ten 9 çıkarırsak cevap 55. 55'ten de 2 çıkarırsak 53. Cevabımız A.
5 sınıflı bir okulda 3 sınıfın her birinde 12 sıra, diğer sınıfların her birinde 10 sıra vardır. Bu sıra bir sırada en çok 2 öğrenci oturabildiğine göre bu okulun öğrenci sayısı en fazla kaçtır? 5 sınıf var. 3 sınıf 12, 2 sınıf 10 sıralık. Bundan dolayı 3 çarpı 12 artı 2 çarpı 10, 3 çarpı 12 36'ya eşittir. 2 çarpı 10 20'ye eşittir. Toplarsak 56 eder. Bir sırada en çok 2 öğrenci de oturabildiğine göre 56 çarpı 2 112 olur. Cevabımız C seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi en büyüktür? İlk önce hepsinin değerlerini bulalım. 2 üssü 6, 6 tane 2'ye yani 6 tane 2 64'e eşittir. 10 tane 1 1'e eşittir. 2 tane 7 49'a eşittir. 4 tane 3 81'e eşittir. Bu sayılardan da en büyük olan 81'dir. Bu sebeple cevap D şıkkı.
4 çarpı 3 artı 10 bölü 2 eksi 1 işleminin sonucu kaçtır? Önce işlem önceliği. Yani ilk olarak 4 ile 3 çarpacağız. 12 eder. Sonra onu 2'ye bölersek 5 eder. 12 artı 5 17 eder. 1 çıkarırsak 16 eder. Yani cevap C şıkkı.
Evet, güzel.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 2 çarpı 2 çarpı 2 eşittir 2 üssü 3. Bu doğru. 2 üssü 4 16. 4 üssü 2 de 16 eder. Bu da doğru. 5 üssü 2 25. 10 üssü 3 1000 eder. 1000 ile 25'i çarptığımız zaman 25.000 eder. Bu yanlıştır. Birim bütün kuvvetleri de 1 olduğu için D şıkkı da doğrudur. Cevabımız C seçeneği.
Yolcu taşıma kapasiteleri 27 ve 45 kişi olan iki araçla dörder kez servis yapılıyor. İlk üç serviste araçlar tam doluyor. Son serviste büyük olan araçta küçük olan araçtakinin iki katı kadar boş koltuk kalıyor. Taşınan toplam yolcu sayısı 276 olduğuna göre küçük olan araçta toplam kaç yolcu taşınmıştır? Bir seferde 27 artı 45'ten 72 yolcu taşınıyor. 3 seferde 72 çarpı 3'ten 216 yolcu taşınıyor. Son seferde de 276 eksi 216'dan 60 yolcu taşınıyor. Bir seferde 72 yolcu taşınıyor. Son seferde 60 yolcu taşındığına göre 12 koltuk boş kalmış. Küçük araçta bir üçgen, büyük araç bir üçgen, büyük araçta iki üçgen, toplam 3 üçgen boşluk vardır. 3 tane üçgen 12 olduğuna göre bir tane üçgen 12 bölü 3'ten 4'tür. 3 çarpı 27 artı 24 eksi 4 24 eksi 4 3 çarpı 7 81 eder. 27 çarpı 27 eksi 4 de 23 eder. İkisini topladığımızda ise 104 eder. Cevabımız B şıkkı 104.
8 çarpı 8 çarpı 8 ifadesinin üslü biçimde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? 3 tane 8 olduğu için 8 üzeri 3 ifadesine eşittir. Cevabımız C seçeneği.
Yukarıdaki haritada şehir merkezleri arasındaki uzaklıklar kilometre cinsinden gösterilmiştir. Balıkesir'den yola çıkan Onur, haritadaki yolu izleyerek Ankara'ya geliyor. Sonra başka bir şehirdeki amcasını ziyaret ediyor. Onur toplam 610 kilometre yol gittiğine göre amcası hangi şehirdedir? Balıkesir'den yola çıktığına göre Bursa'ya kadar 151 gitmiştir. Ondan sonra Eskişehir'e kadar 149 gitmiştir. Ve Ankara'ya kadar da 233 gitmiştir. Bunların hepsini toplarsak 533 eder. 610'dan da 533'ü çıkarmamız gerekir. Yani 77 kilometre olur. 77 kilometreyle de Kırıkkale'ye geçmiştir.
Aşağıdakilerin hangisinde sayıları verilen birim küplerin tamamı kullanılarak bir küp oluşturulamaz? Birin küpü 1, 2'nin küpü 8, 8 olduğu için A şıkkını eliyoruz. 3'ün küpü 27. 27 de C şıkkında var. C şıkkını da eliyoruz. 4'ün küpü 64. 64 de D şıkkında var. D şıkkını da eliyoruz. Geriye B şıkkı kalıyor. Bu yüzden cevabımız B.
Bir köftecinin 11 tane tam ekmeği vardır. Yarım ekmek köfte 5 lira, çeyrek ekmek köfte 4 liradır. Eğer köfteci bütün satışlarını yarım ekmek olarak yaparsa A lira, bütün satışlarını çeyrek ekmek olarak yaparsa B lira kazanacaktır. Buna göre B eksi A kaçtır? 11 tane tam, 22 tane yarım ekmek eder. 22 çarpı 5 de 110 eder. Yani A 110'dur. 11 tane ekmek, 11 tam ekmek 44 çeyrek ekmek eder. 44'ü de 4 ile çarparsak 176 eder. Yani B 176'dır. B'den B'yi çıkarırsak, yani 176'dan 110'u çıkarırsak 66 eder. Cevap D şıkkı 66.